Merhaba, videoma hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Bugün sizlerle birlikte bir şey test edeceğiz. Bu elimde gördüğünüz bu su, küçük mini bir su silahı var. Aa, bu su silahını test edeceğiz. Şimdi gör, gördüğünüz gibi burada bir su var. Ama ne suyu? Kola var. Aa, bu kolayı oraya koydum. Şimdi ben bu kolayı ne yapacağım? Kağıda düzlem olarak dökeceğim. Bakalım nasıl şimdi. Çekiyorum ben. Neyse. Şöyle çek. Oo, o içinde de güzel gözüküyor. Şimdi evet. Evet, gördüğünüz gibi hiç su dağılmıyor. Yerinde bu şekilde duruyor. Aynı jöle gibi arkadaşlar. Oynatması da çok güzel. Tamam. Wow. Wow. Küçük bir dokunuşla patlıyor arkadaşlar. Wow. Başka yapsak? Evet. Başka yaparsak da ben bunu böyle katlayarak hafiften çöpe atıp geleyim. Çünkü arkadaşlar bayağı bir eğlenceli. Gerçekten eğlenceli bir şeymiş arkadaşlar bu. Kesinlikle evde yapmanızı tavsiye ederim. Bunu da almanızı da. Çünkü hamsi fışkırtıyor. Çok güzel ya. Tamam. Şurası da. Evet. Hiç yerinden kıpırdamıyor. Yumurta gibi duruyor.
Evet. Devam ediyoruz. Hafiften damlatıyoruz. Aa şimdi içi, içi de köp şeyler. Aa köpükler de patladı. Çok çok eğlenceli. Peki ya şöyle yaparsak, bu damlattığımız suyu geri almaya çalışırsak. Oha aldım. Vallahi aldım geri. Abi süper. Şöyle geri boşaltalım. Bildiğiniz arkadaşlar temizliyor. Çok güzel ya. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kağıdı arkadaşlar kuruttuk bildiğiniz. Kurudu yani kağıt. Evet. Kurudu. Hmm. Hmm. Arkadaşlar hatta ben kolayı şöyle getireyim. Hmm. Şöyle bir çekip dur. Hatta bunu kırmızı. Bunda da bende bir sürü var. Tüm renkleri var. Ben bunun kırmızısını getireyim. İyi seyirler. Ana elimdeki şey değişti. Kırmızıya çevirmişti. Ne tatlı. Evet, neyse. Görüyorsunuz iki tane var. Şimdi bu ne kadar da güzel fışkırtıyormuş. Deneyelim bakalım. Üçlü. Buradan oraya kadar. Dın dın dın. Wow! Çok güzel kepler. Yemin ederim tavsiye ederim. Şunu ben. Çünkü çok eğlenceli yani. Affedersiniz ama. Ben şu fail videoyu yok etti. Hemen ben bunu at bakalım dostum. At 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 at. Oh. Şunu da çöpe at.
Evet. Hangi bardak daha büyük? Neyse, konumuz bu değil. Burada hiçbir şey yok. Neyse. İkili atarsak ne olur? Şöyle çıkaralım. Tamam. Koy. Evet, ikili su silahlarımız hazır. Al şunu eline koy. Çek arabayı. Çek çek çek. Çek arabayı. Çek çek çek. Sür arabayı. Sür sür sür. Evet, süper oldu. Hmm. Ne? Nerede lan bu? Nereye gitmişti lan bu? Ana! Ben nereden geldim buraya? İki saattir suyun içindeyiz zaten. Endişelenme lan. Zaten burada beş yüz saat duruyoruz. Eh! Eh! Ben hemen unutmadan bunları koyuvereyim ben şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.